Ne oldu lan? Ne var?
Benim var. Konağın müşteri var. Hadi çabuk hadi çabuk dışarı.
Abi donla nereye çıkayım ya ben?
Hadi lan. Hadi çabuk üstüne bir şey giy. Cülüp boku seni.
Tamam abi sen git. Ben üstüme bir şeyler giyiyorum geliyorum, tamam mı?
Bekleme yapma, bekleme yapma.
Tamam abi tamam ya.
Efendim?
Alo baba. Mahir amcanın köşküne fiyat çekiyoruz.
2,5 dersin olur biter. Hadi kapat telefonu.
2,5. Tamam baba saygılar.
Lan! Ertuğrul!
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Oğlum sen daha çıkmadın mı? Hadi defol git çık git evden oğlum ya.
Ya kardeşim uyuyakalmışım kusura bakma ya.
Oğlum ben senin babanın emlak dükkanına uğradım kapalı. Telefonu da kapalı. Destroy ye diyor. Cannot reach at the moment diyor.
Oğlum babam dükkanda değil ki Balıkesir'de.
Balıkesir mi? Ah şimdi sıçtık oğlum.
He?
Adam arka tarafı dolanıyor. Kulak gitti benim kıçım açıkta mı kalsa Ertan?
Ya Sebocuğum bir sakin ol Allah aşkına ya. Ben babamla konuştum. Vekaleti bana verdi.
Vekalet ne?
Vekalet benim yanlarım ağrıyor gelemeyeceğim. Konağı sen sat demek.
Sen nasıl ev satabilirsin? Sen daha götünü bokunu yıkayamıyorsun Ertan.
Kardeşim şu konağı satayım var ya babam bana komisyon verecek.
Komisyon ha ben biliyorum komisyon.
He, yemin ediyorum seni de göreceğim kardeşim.
Sebahattin Bey.
Heh. Efendim saygılar.
Merhabalar.
Ben Deniz Tamer Emlak Satış Danışmanı Ertan.
Vlad.
Vlad, memnun oldum efendim.
Memnun oldum. Ne taraftan giriyoruz?
Buyurun bu taraftan.
Sıcak paranın ayaklarına kadar gelmesi Sebo'yla Ertan'ı coşturmuştu.
Efendim gördüğünüz gibi girişimiz gayet ferah ve aydınlık. Yerler granit, kesinlikle kayma yapmıyor.
Banyo ve mutfakları da görebilir miyim?
Buyurun efendim, buyurun. Heh, buyurun efendim. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Evet, işte <laughs> burası da banyomuz.
Oğlum gene sifonu çekmemişsin. İçerisi marsık gibi kokuyor.
Tesisatlarımız tıkır tıkır çalışıyor. Şimdi de lavabomuza bakalım ne alemdeymiş. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi musluklarımız saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ertan aynada gözükmeyen Vlad'ı görünce kanı dondu. Sebo'nun bir şeyden haberi bile olmadı ama para paraydı.
Şöyle 4, şöyle de 5. Tamamdır, anlaştık değil mi?
Tamamdır efendim, tamamdır. Para veren altın bulsun. Efendim bir iki güne tapunuzu elinize veririz.
Elimize mi verirsiniz? Siz kendi bünyenize uygun bir yere koyun, ben sonra gelip alırım.
Efendim adamlar dediğiniz yere koyuyor eşyaları.
Teşekkür ederim Sebocuğum. Gerisini ben hallederim. Gidebilirsin.
Tekrardan hayırlı olsun beyime.
Olsun bakalım.
Kana susamış Vlad hemen işe başladı.
Efendim biz malları istediğiniz yere koyduk. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yalnız bir lavabo gösterseniz de elimizi yıkayıp bir gitsek biz.
Tabii tabii, buyurun bu taraftan. Ben göstereyim size.
Sebo daralınca akıl hocası Şarapçı Cevdet'e gidip akıl danışırdı.
Of of. Cevdet baba sen bana bari bir akıl ver ya.
Aşk varsa acı da vardır. Sonun bana benzemesin.
He Cevdet abi. Ben onu o kadar çok seviyordum ki. Ama o bunu hiç bilmedi. Her gece onun resmini öpüp uyuyordu. Sen bunu biliyor musun?
Nereden bileyim ben genç? Sen de öyle bir şey soruyorsun ki.
Ha abimiz sen de haklısın. Nereden bileceksin ki? Hayır, konağa da öyle bir adam taşındı ki götümün korkusuyla eve gidemiyorum.
Bırak şimdi sen onu da. Kıza mevzuatı açıldın mı onu söylesen bana.
Nasıl açılayım Cevdet baba? Ben müştemelatta yaşıyorum, o sarayda.
Ulan hırbo, sen de nasıl bir serüvene girmişsin öyle?
Ha abim ya. Serüven mi bize girdi, biz mi serüvene girdik anlayamadım ki.
Bünyeyi yorma genç. Su akar yatağını bulur. Ben biraz nefesleneyim, sen de kafamı sıkma artık. Motoru bozma, git evine uyu.
Müslüm abi. Müslüm abi. Müslüm abi. Adam malı çizdiğimizi anladı galiba.
Oğlum sen hakikaten hastasın ha.
Vlad ilk gece uyurken Sebo'nun odasına girdi. Onu kölesi yapacak ısırığı boynuna bırakmak için sabırsızlanıyordu. Fakat Ali Nazik'in vücuda verdiği koku Vlad'ı ondan uzak tuttu. Neyse, dolaptaki Demet'in resmini görünce Sebo'yu nereden vuracağını da bulmuş oldu.
Senin bu kokun da beni öldürdü. Nasıl bir gıdayla besleniyorsun? Ne tür bir parfüm kullanıyorsun anlamadım ki. Neyse. Bundan sonra sana da Sebastian demek istiyorum. Tabii herhangi bir mahsuru yoksa.
Peki efendim, kafanıza göre takılın. Çok özür dileyerek efendim, laf lafı açmışken hiç burası yatak odası olur mu beyim?
Ben yatak odası burası olacak diyorsam burası olacak. Gerzek! Sersem! Nedir bunlar?
Klarnet de yorganlar.
Kaldır şunları buradan. Döndüğümde bunları burada görmek istemiyorum. Embesil.
Amına koyayım, buna da bir şey beğendiremedik ha. Ne osurur cimri bir adammış bu ya. Gel yat o zaman tahtanın içinde. Bok herif. Bokun süs.
Arkamdan mı konuşuyorsun lan? Tipine sıçtım.
Yok efendim, ben böyle esas duruşta bekliyorum.
Tipe bak.
Amına koyayım, her şeyi de biliyor. Nereden giriyor?
Eve çağrılan her servisin başına illaki bir şey geliyor, Sebo da iyicene şüphe duymaya başlıyordu.
Kaldır şu şişkoyu şuradan. Akşama da pizza söyle. Canım çekti.
Tamam beyim, keyfiniz bilir. Başka bir isteğiniz var mı?
Oo Sebastian gel gel. Piliçlere bak.
Ha siktir.
Kime diyorum sersem gelsene buraya.
Hangisi beyim?
Beyazlı yavru tabii ki.
Allah sahibine bağışlasın. Ne diyelim beyim?
Başlasın bakalım. Ayak parmağından kulak memesine kadar yalarım.
Kapat şunu be gerizekalı! Ne salak adamsın! O kadar uşağım oldu, senin kadar beyinsizini görmedim. Üstüme sıçacak eşşoğlu eşek.